Arkadaşlar şimdi size kendi hesabımı gösteriyorum. Bu benim hesabım, seksen beş e, paramız var görmüş olduğunuz gibi. Burada yapmanız gerekenleri söylüyor. Ve şu an yüz megabayt alabiliyoruz arkadaşlar. Biz bir gigabayt almaya çalışacağız. üç yüz liramız olması gerekiyor. seksen beş. Bu arada videoyu bitirmiştim ben. Bu sonra da çekiyorum bunu. seksen beş puan yaptım şu anda. Evet arkadaşlar, az önce Turkcell'e yapmıştık. Bu arada tüm operatörleri de geçerli. Şimdi hemen Vodafone'a yapıyoruz. Az önce ben Turkcell'liydim. Turkcell'e yaptım. Şimdi de hemen Vodafone'a yapalım arkadaşlar. Buradan hemen giriş yapıyorsunuz. Şöyle kaydırın. Sonra üye ol kısmına bastıktan sonra arkadaşlar buraya numaranızı ve bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Hemen biz girelim. Evet arkadaşlar, promosyon kodumu da yazdım buraya. Görmüş olduğunuz gibi davet kodumuzu yazdık. Şimdi hemen giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yapıyoruz. Hemen şöyle giriş yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi promosyon koduyla girdiğimiz için bizlere otuz puan verdi. Ve ye kazanı da yapalım şöyle. Bu arada bu Vodafone Turkcell'e yapmıştım az önce, gördünüz. Şimdi ye kazan dedik. Hemen şöyle bir görmüş olduğunuz gibi bakalım kaç puan verecek. yirmi beş puan verdi arkadaşlar. Puanları harca dediğiniz zaman e, buradan yine bakın yirmi beş puan bir dahaki haftaya hemen yüz megabayt yapabilirim. Sonraki yüz puanımda iki yüz elli megabayt ve sonra üç yüz puanda ise bir gigabayt yapabilirim. Eğer puan gönderiliyor mu hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İnşallah sizler de yapabilirsiniz. Yeni videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.